Değerli izleyicilerimiz, bugün çok özel bir konuğumuz var. Dr.Tekin Yıldırım. Tekin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hep böyle duyarız sizinle ilgili başarılarınızı.
Sağ olun.
İnsanları gençleştiriyorsunuz, güzelleştiriyorsunuz.
Evet, elimizden geldiğince.
<laughs> Bunun sırrı nedir? Birinci ağızdan sizden duyalım istiyoruz.
Evet.
Sizi tabii davet etmeden önce biz sizin haberinizi yayınladık. Bugünkü televizyon konuğumuzun siz olacağınızı izleyicilerimiz de takip ettiler ve bu arada sorular da sordular size. Şimdi o sorulardan birkaç tanesini ben size soracağım. Öncelikle siz kendinizi bir tanıtır mısınız?
Tabii ben Dr.Tekin Yıldırım. Öncelikle beni programınıza konuk ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. İzleyicilerle buluşturduğunuz için. Ankara'da görev yapıyorum. Kendime ait bir kliniğim var. Orada ozon tedavi, akupunktur ve medikal estetik uygulamalar üzerine çalışıyorum. Bugün isterseniz güncel konudan dolayı ozon tedaviden bahsedelim. Daha doğrusu bağışıklık sistemimizin öneminden biraz bahsedelim istiyorum. Covid-19 hastalığının da son dönemde bu yaygın olduğu dönemde ve enfeksiyon hastalıklarının daha sık görülmeye başladığı bu dönemde bağışıklık sistemimizin önemi bir kez daha ortaya çıktı. Daha da önemli olduğu anlaşıldı, öyle söyleyeyim. Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için öncelikle bizim kendimize düşen görevler var. Ayrıca dışarıdan alacağımız destekler var. Ben buradan bütün izleyenlerimize bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için yapmamız gerekenlerden bahsedeyim isterseniz, müsaadeniz olursa. Öncelikle uykumuza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Düzenli uyku. Beslenme alışkanlığımız, neleri yiyip yemeyeceğimizi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Spor yapmamız gerekiyor, bol su içmemiz gerekiyor. Bunlar aşağı yukarı herkesin bildiği, kişinin kendisi için kendi başına yapabileceği önlemler. Dışarıdan ozon tedavi gibi, akupunktur gibi, çeşitli vitamin destekleri gibi tedaviler de yapabiliyoruz.
Evet. Aslında izleyicilerimizin sorularından birisi buydu. Dolayısıyla birinci soruya siz cevap vermiş oldunuz. Teşekkür ediyoruz bunun için. Bir soru daha var. Ozon tedavisinin medikal estetik alanındaki kullanımı nedir diye sorar izleyicilerimizden birisi.
Ozon tedavi, normalde önce isterseniz ozon tedavinin bir sistemik uygulanışından bahsedeyim. Ozon tedavi ne amaçla kullanılır? Bağışıklık sistemini güçlendirmek için kullanılır. Kimya okuyanlar bilir. O3 ile ifade edilir. Oksijenin çok yakın bir akrabasıdır. Plazmayla, havayla karşılaştığında hemen dağılan kararsız bir gazdır. Biz bunu özel jeneratörlerden elde ediyoruz ve hastadan aldığımız 150-200 cc kadar kanın içerisine ozonla muamele edip onu tekrar hastaya geri veriyoruz. Majör ozon terapi deniyor buna. Ne işe yarıyor? Bir, vücudumuzun ihtiyacı olan oksijen miktarını fazlasıyla karşılıyor. İki, dolaşımı düzenliyor ve özellikle damar yapısını onarıyor. Haliyle de dokulara giden oksijen miktarını artırıyor.
Üç, vücudumuzdaki toksinleri oksitleyip, işaretleyip vücudumuzdan atılmasını sağlıyor. Böylece vücudumuz ozon tedavi sayesinde hem ciddi bir oksijen bombardımanına tabi tutulmuş oluyor hem de vücudumuzda birikmiş, kanımızda birikmiş toksik metalleri, ağır metalleri ve toksinleri oksitleyip bağışıklık sistemimizi uyararak vücudumuzdan atılmasını sağlıyor.
Evet, çok güzel.
Kozmetik alanda da şöyle kullanılıyor. Zaten <clears throat> biz sistemik uygulama yaptığımızda, yani koldan uyguladığımızda ozon tedaviyi, hastalarımız bir süre sonra ciltlerinde bir değişiklik olduğunu, bir güzellik, bir parlaklık olduğunu, kendilerini daha iyi hissettiklerini görüntü olarak da belirtiyorlar. Ayrıca biz ozonu medikal estetik uygulamalarında, kozmetik uygulamalarında cilt altı enjeksiyon tarzında yapıp 3-4 milimlik bir iğnemiz var. Onunla belirli noktalardan cilt altına o ozonu verip hem cildimizdeki toksinlerin temizlenmesini sağlıyoruz hem de dediğim gibi oranın oksijenizasyonunu artırıyoruz.
Peki bu tabii değişen, bu gelişen dünyada teknoloji acayip derecede baş döndürücü bir biçimde her alanda yerini aldı. Medikal estetikte de neler var, ne gibi bir değişiklikler var bu teknolojiyle birlikte? Biraz da o konuya işleyebilir miyiz?
Tabii. Şimdi medikal estetik gerçekten sizin de söylediğiniz gibi son dönemde oldukça hızlı ilerleyen ve globalleşen dünyada ekonomik boyut olarak da hayli iştah kabartan bir sektör haline geldi. Hem üreticiler açısından hem uygulayıcılar açısından. Neden? Talep çok fazla. İşte son dönemlerde cep telefonuyla çekilen selfiler, özellikle kişilerin kendi yüzünü inceleyip gördüğü eksiklikleri doktoruna giderek gerekli şeyi talepte bulunuyorlar. Değişiklik talebinde bulunuyorlar. Neler olur? Botokstan tutun da işte dolgu, ip uygulamaları, birçok yöntem var medikal estetikte. En son şimdi plastik cerrahinin, cerrahi branşların artık yavaş yavaş terk edilmeye başladığını söyleyebiliriz. Neden? Çünkü teknolojiyle birlikte dediğiniz gibi öyle yöntemler gelişmeye başladı ki artık hastalara, kişilere genel anestezi vermeden sadece bir takım fizik yöntemleri kullanılarak yüzde değişiklikler yapılabiliyor.
Evet.
Bunlardan en son gelişen ve en çok tercih edilen yöntemlerden birisi de ip askısı dediğimiz, Fransız askısı dediğimiz.
Evet. İzleyicilerimizden biri de tam da onu soruyor. Siz buyurun.
Evet. Fransız askısında genelde kafadan, kafanın saçlı derinin içerisinden iki noktadan iki tane ip gönderilip yukarıya doğru askılama şeklinde yüzü yukarıya toparlayabiliriz. Ya da kaşları kaldırmak istersek gene iplerle bir fizik yöntemlerini kullanarak askı yapabiliriz. Burunu düzeltebiliriz. Ne bileyim, boyundaki kırışıklıkları açabiliriz. Örümcek ağı denen bir yöntem var. Mesela yüze Değişik şeylerde, açılarda ipler yerleştirilerek gene oradaki kırışıklıkları ve sarkmayı yukarıya toparlayabiliyoruz.
Bununla ilgili izleyicilerimizden birisi bir şey soruyor. Diyor ki ip, askı ve dolguları kişinin ihtiyacına göre mi değişir diyor.
Evet. Doğru. Bu tür bu medikal estetik uygulamalarında standart bir uygulama yok. Kişiye göre tedavi protokolü değişiyor. Ama bu işin çatısı, ilk başlangıcı botokstur. Botoksla bir başlanıp ince kırışıklıklar açılır. Arkasından boşluklar varsa, doldurulması gereken boşluklar varsa dolguyla doldurulur. Ve mezoterapi yöntemleriyle de cilde ihtiyacı olan amino asitler, vitaminler verilir. Böylece zamanı biraz ötelemeye çalışıyoruz diyebilirim.
Peki değerli izleyicilerimiz, doktorumuzun bir de müzikle de ilgisi var. Birazdan <laughs> sohbetimizin sonuna doğru ben rica ettim kendisinden. Hafif de bir müzikle de ilgili bir şeyimiz olacak. Burada sunumumuz olacak. Şimdi bu botoksu anlattığınız botoks bir kere mi yapılır? Belli bir periyotları var mı bunun? Bir kişiye bir kere uygulanır, hayat boyu artık yeter mi?
Evet.
Yoksa?
Hayır, yok. Botoks 4-6 ayda bir uygulanır.
Hı hı.
Mekanizması şudur. Yüzün mimik kaslarını botulinum toksini enjekte ederek o mimik kaslarını biraz yavaşlatıyoruz. Hani o da geri dönüşlü bir uygulama. 4-6 ayda bir de tekrar edilmesi gerekir. Tekrar edilmese ne olur? Hiçbir sıkıntısı yok. Tekrar edilmeyebilir de.
Eskiye mi dönüyor yoksa biraz değiş?
Eskiye döner.
Tamamen mi eskiye dönmüş oluyor?
Eskiye döner. Tamamen eskiye dönmez. %30 kadar bir etkisi kalır.
Hı. Evet, bu süreçte sizin yaptığınız iş çok önemli. İnsanların bu koronavirüste çok mutsuz, keyifsiz olduklarında hele hanımlar için biraz güzelleşmek onları mutlu eder, pozitif hale dönüştürüyor.
Mutlu ediyor. Sadece tabi bu dönemde değil, genelde görüntüsüyle ilgili psikolojik sıkıntı demeyelim de depresif olan insanlar, hani bu durumdan rahatsız olan insanlar, o yüzlerindeki istemedikleri ya da beğenmedikleri görüntüyü değiştirdiklerinde genelde mutlu oluyorlar ve bu da hem sosyal yaşamlarına yansıyor hem iş yaşamlarına yansıyor.
Evet.
Öyle bir avantajı var.
Tekin Hocam, şimdi bir hasta geldi size, bir işlem yaptırdı. Botoks ve benzeri şeyler. Bunun beğenmedi. Geriye dönüşü var mı bunun?
Evet, bizim zaten medikal estetik uygulamalarının en güzel yanı bu. Botoksta istenmeyen etkiler görüldüğünde ya da beğenilmediğinde hiçbir şey yapılmasa bile 4-6 ay sonra zaten dediğim gibi kendiliğinden eski haline dönecektir. Fakat bunu hızlandırmak istersek elimizde botoksun antidotu olan tek ilaç, o da bizde mevcut, ozon tedavi.
Hı hı.
Ozonla cildimizi taradığımızda belli miktarlarda doz verdiğimizde cilt altına onun etkisini çevirebiliyoruz. Gene dolgularda bazen Medyada falan karşılaşıyoruz çok absürt görüntülerle. İstenmeyen görüntüler oluştuğunda, dudaklarda, yüzde dolgunun miktarı kaçırıldığında ya da kalitesiz dolgu kullanıldığında ciddi sıkıntılar yaşanabiliyor. Onu da geri çevirebiliyoruz çünkü dolguların ana maddesi hyaluronik asit. Bizde de hyaluronidaz denen bir enzim var. Onu dolgu içerisine enjekte ettiğimizde kısa bir süre içerisinde o şeyi geriye çevirebiliyoruz.
Ha, güzel. Yani korkmasına gerek yok insanların.
Görüntüyü geri. Evet.
Kötü olursa bir kaygısı olmasın.
Ama aynen, ama korkulu rüya görmektense
Zaten Doktor Tekin'e gelmişti, bu korku zaten olmaz.
tedbirli olmakta fayda var. Bence bu tür uygulamayı yapacak danışanlar, izleyicilerimiz mutlaka hekimlerini iyi araştırıp gidip hekimleriyle tanışıp ondan sonra bu işlemi yaptırsınlar derim.
Evet hocam, başta konuştuğumuz şeye bir geri dönelim. Şimdi bu bağışıklık sistemiyle de ilgili biraz açarsak herhalde iyi olur. Onu biraz hızlı geçmiş olduk orayı.
Hay hay. Tabii bağışıklık sistemimizin önemi dediğim gibi, başta söylediğim gibi şu anda daha çok insanların dikkatini çekmeye başladı. Çünkü gördünüz işte bir Covid-19 salgınıyla insanlar evlerine kapanmak zorunda kaldılar. Çok ciddi karantinalar oldu, tecritler oluştu. Tabii bunlara dikkat etmemiz gerekiyor bizim de toplum olarak. Hani maskemizi takıp mesafemizi koruyup hijyenimize dikkat etmemiz gerekir, temizliğimize dikkat etmemiz gerekir ama sadece bunlar yeterli mi? İşte eğer kişinin bağışıklık sistemiyle ilgili bir sorunu varsa, sıkıntısı varsa bu hastalığı ya da Covid-19 enfeksiyonunu yenmesi pek kolay olmayacaktır. Biz o açıdan şunu söylüyoruz, tamamlayıcı tıp hekimleri olarak, bütüncül tıp hekimleri olarak öncelikle kişilerin bağışıklık sistemini önemseyip ona yönelik tedbirler almasını istiyoruz. Zaten doğamız gereği biz bu tür enfeksiyonlarla sürekli karşılaşacağız. Daha geçmişte de karşılaştık, bundan sonra da karşılaşacağız. Yapmamız gereken bağışıklık sistemimizi güçlendirmek. Nasıl güçlendireceğiz? Başta saydığım bireysel tedbirlerin haricinde kliniklerde uygulanan glutasyon tedavisi var, C vitamini tedavisi var, D vitamini tedavisi var, gene alfa lipoik asit gibi tedaviler var. Bunlar birlikte kombine edilip uygulanabiliyor. Mesela ozon tedaviyle glutasyon ve C vitamini tedavisi haftanın 3 gününde dönüşümlü olarak uygulandığında ozon tedavinin oksitleyici etkisinden yararlanıp antioksidanları yani glutasyonu ve C vitamini de vererek vücuttan toksinlerin temizlenmesinde iyi bir yol kat etmiş oluyoruz. Böylece kişilerin kendi alacağı tedbirler haricinde dışarıdan kliniklerde profesyonelce alabilecekleri bir destek programı diyebiliriz bunun içinde.
Evet. Teşekkür ederiz. Bayağı bir <laughs> biz de bu arada bilgilenmiş olduk. Değerli izleyicilerimiz, <laughs> Biraz önce de bahsettim. Tekin hocamızın böyle müzikle de arası iyi. Bize herhalde bir ufak bir
Evet.
müzik şeyi rengi katar diye düşünüyorum bize.
Aynen. Bir yanımda ben bendirimi getirdim.
Evet. Bendir ilk defa Tekin hocamdan <laughs> dinlemiş olacağız.
Bir bendirimle kendi kendime eşlik edeceğim, öyle söyleyeyim.
Evet.
Ne yapalım? Bizim memleketimizden Kars.
Ha, siz Karslıydınız değil mi hocam?
Evet, Kars, Iğdır dolayında.
Evet. Tabii oranın şeyi güzel.
Aha.
Müzikle şeyi ilgisi iyi. Oranın müzikleri, şarkı türküleri de çok güzel. Azerbaycan ağırlıklı değil mi?
Evet. Bugün de gene Azeri bir türkü söyleyeceğim. Sekine Dayı Kızı.
Ha, harika. Ben biliyorum o şeyi.
Biliyor musunuz?
Biliyorum. Çok güzel. <laughs>
Umarım beğenirsiniz. Keyif güllü tumanını sakine day kızın ayınay. Keyif güllü tumanını sakine day kızın ayınay. Sana bir dolanım eynim yar eynim yar. Sana bir dolanım eynim yar eynim yar. Oynayan bela oynar balam nay gülüm nay nayın oynay. Oynayan bela oynar balam nay gülüm nay nayın oynay. Oyna boyuna kurban eynim yar eynim yar. Oyna boyuna kurban eynim yar eynim yar. Çerçi gelip fermana balam nay gülüm nay nayın oynay. Çerçi gelip fermana balam nay gülüm nay nayın oynay. Bir desmal getirip men eynim yar eynim yar. Bir desmal getirip men eynim yar eynim yar. Du ele iş düzelsin balam nay gülüm nay nayın oynay. Du ele iş düzelsin balam nay gülüm nay nayın oynay. Bir donluk alıp sana neynim yar eynim yar. Bir donluk alıp sana neynim yar eynim yar. Bir donluk alıp sana neynim yar eynim yar. Bir donluk alıp sana neynim yar eynim yar.
Hocam çok teşekkür ederiz ama ben bir parça daha istiyorum. Çok beğendiğim bir Azeri şarkısı var.
Tamam.
Ay Işığında.
Tamam.
Onu çalabilir miyiz?
Elbette ki.
Ha, süper. Tekin Hocam maşallah hem enstrümanda yetenekli hem <laughs> ses de güzel. Tabii siz bulmuşken <laughs> dinleyelim istiyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben seni gördüm ay ışığında, Gönlümü verdim ay ışığında, tez geldi hicran, ayrıldık aman ay ışığında, ay ışığında. Tez geldi hicran, ayrıldık aman ay ışığında, ay ışığında, ay ışığında, ay ışığında.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, programımızın böylelikle sonuna gelmiş olduk. Hocam siz de hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Başka bir programda yine sizleri burada ağırlamak isteriz.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıklı ve mutlu günler diyoruz hem izleyicilerimize hem de size.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, bizi takip edebilmek ve izleyebilmek için YouTube kanalımızda abone ol butonu var. Eğer onu tıkladığınızda her programımızda size mesaj düşmüş olacak ve programlarımızdan böylelikle haberdar olacaksınız. İyi günler diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
İyi günler.
Hagel Teknoloji sundu.